Evet, Portekiz Uruguay mücadelesindeyiz. Wembley Stadından canlı yayınımıza başlıyoruz. Ali Kerim Öner hemen yanımızda. Maç boyunca değerli yorumlarıyla bizlerle olacak.
Merhabalar. İki takıma da kendi adıma başarılar diliyorum. Güzel ve keyifli bir mücadele olur inşallah.
Ve işte ulusal marşlar. Evet, Ali Kerim Hocam, maçla ilgili bir yorumunuz olacak mı?
Evet. İki takım da bu maç için çok iyi bir hazırlık dönemi geçirdi. İki takım da mükemmel durumda. Ama en mükemmel olan bakalım kim olacak?
Yardımcılardan tamam işareti geldi ve işte ilk düdükle maç başlıyor. Pası aldı. Kısa paslarla atağa hazırlanıyorlar. Hakem duruma hakim, yakındı pozisyona ve faulü çaldı. Bir orta. Fakat kaybetti topu. Kaleye vurdu. Pas istemişti, şimdi aldı. Bruno. Faulü tespit etti karşılaşmanın hakemi. Portekiz serbest vuruşu kullanacak.
Pasın yolunu kesti ve aldı topu. Hızlı çıkıyorlar. Kontra atak şansı olabilir. Pas yerine ulaşamadan araya girdi ve kesti. Atak devam ediyor. João Moutinho. Topla ilerliyor. Caceres. Topla buluşan Godin. Tehlikeli geldiler. Az adamla yakalandı savunma. João Moutinho. Şimdi Caceres ileri oynadı. 15 dakikayı ardımızda bıraktık. Düdük var ve offside. João Moutinho topla ilerliyor. Gol pozisyonu. Kaleyi gördü ve vurdu ama gol gelmedi.
Al da at dedi. O da dışarı attı.
Güzel pas. Şimdi atak çok hızlı bir şekilde el değiştirdi. Godin. Pası aldı. Godin. Kanat organizasyonu ile orta alanı geçtiler. Bruno. Pas için boşluk arıyor. Şut pozisyonu. Çekti topu, kaleye baktı. Dikine uzun bir top. Tam ayağa enfes pas. Vuruş ve gol! Müthiş şansı boş göndermedi ve yazdı golü. Skor 1-0. Müthiş bir koşu yaptı. Harika bir zamanlama ve attı golü. Maç golün ardından santra vuruşu ile tekrar başladı. Skor 1-0. Bruno. İlk yarıda 30 dakika geride kaldı.
Harika bir pas, kaleye bakıyor. Pres geldi, geriye oynadı. Şut pozisyonunda. Şut ve gol! Klas bir şut ve kaleci ne yapsın? Fark 2 oldu. Savunmanın presinden çok iyi kaçtı ve enfes bir gol attı. Ataklar sonuç verdi ve ikinci gol geldi. İleri oynadı. Aradan bir pas düşüncesi. Pas isabetsiz. Karşı atak şansı olabilir şimdi. Atak devam ediyor. Cristiano Ronaldo bir golün altında imzası var. 5 dakika kaldı ilk yarının son düdüğüne sevgili izleyiciler. İsabetsiz bir pas. Rakibe hediye etti topu. Vurabilir. Ronaldo! Vurdu, gol oldu, gol! Bu gol farkı 3 yaptı. Rakipleri karşısında ezici bir üstünlükleri var. Tek kale maç oluyor desek yanlış olmaz sanırım. Onun adı Cristiano Ronaldo. Golün adı Cristiano Ronaldo. Enfes bir gole imza atıyor gol makinesi. Skor 3-0. Bruno ve João Moutinho. Şık paslar. Nefis bir müdahale ve kesti pası. Bruno. Cristiano Ronaldo topla buluştu. Evet, düdükle birlikte ilk 45 dakika sona erdi.
Türkçespiker.com iki takıma da başarılar diler.
Portekiz Uruguay mücadelesindeyiz. Rüzgar gibi geldi oraya. 4 olması işten değildi. Dördüncü gole çok yaklaştılar.
Enfes bir depar attı topla birlikte. Savunmanın böylesine süratli bir oyuncuya daha yakın oynaması lazım.
Faul olması lazım. Evet, faul. Ortası ceza sahasına. Bir pas istemişti, şimdi aldı. Kademe yerleşemedi. Atak tehlikeli olabilir. Kaleye baktı. Tam bir hayal kırıklığı yarattı bu vuruşu. Başı yerde, görev alanına dönüyor şimdi. Ayağı kısa paslarla atak hazırlığındalar. Gol pozisyonunda. Daha iyi vuruşlarını gördük, biliyoruz ama bu neydi şimdi ben de bilemiyorum.
Tek başına müthiş çalımlarla geldi ama bitirici vuruşu istediği gibi olmadı.
Sıfıra doğru iniyor. Etrafına bakıyor. Hakem faulü belirledi. Kesin penaltı. Penaltı, penaltı, karar penaltı. Bu arada eli cebinde hakemin ve kırmızı çıktı. Oyuncuyu saha dışına yolluyor. Çok çok önemli bir an. Uruguay için gol şansı. Penaltıdan attı golü. Penaltıları zaten kolay kolay kaçırmaz. Farkı kapatma çabaları takdire şayan değerli izleyiciler ve santra yapıldı. Güzel paslaşmalar izliyoruz. João Moutinho. Bruno. Kanada boş alana uzattı. Orta! Haddinden fazla sert vurunca topa istediğini yapamadı tabii. Topla birlikte süratli. Karşı atak hızlı gelişiyor. Savunma yerleşemedi. Bruno.
Topla ilerliyor. Şimdi João Moutinho. Bruno. Bruno. Pası Ronaldo'ya doğru. Yardımcı hakemin bayrağı havadaydı. Şimdi gördü ve offside'dan doğan en direkt serbest vuruş kullanılacak. Pas istemişti, şimdi aldı. Müthiş bir pas. Kaleye bakıyor. Kaçan bu goller saç baş yoldurtuyor. Atamayana atarlar kuralı işleyecek mi bakalım.
Hırsları ve gösterdikleri efor 10 üzerinden 10. Ama bu kadar çaba sonrasında isabet oranı 10 üzerinden 1. Şutların daha isabetli olması gerek.
Bruno. Topla ilerliyor. Etkili bir pas. Baktı kaleye. Çok önemli bir şansı harcadı. Mücadelede 75 dakikayı geride bıraktık. Şut pozisyonu. Vuruş gol getirmedi. Vurdu kafayı. Kaleci çıktı, bir yumruk ve uzaklaştırdı tehlikeyi.
Savunma yakın markajda çok etkili. Rahat bir vuruş yapmasına izin vermediler.
Araya bir pas tehlike yaratır. Şimdi Ronaldo. Kaleye bakıyor. Ronaldo. Uzun vuruş ileriye doğru. Atak devam ediyor. Çok kolay kaybetti topu. Pası aldı. Suarez. Baktı kaleye. Attı şutu. Şut dışarıda.
Denemesi iyi ama vuruş kalitesi kötü.
Güzel paslaşmalar izliyoruz. Cristiano Ronaldo. Presi görünce geri oynadı. Verkaç başarılı. Pas gol pası olabilir. Attı şutu. Son vuruş olmadı. Olmadı ve kaçtı pozisyon.
Aslında gol pozisyonu üretmekte bir sıkıntıları yok ama bu kadar da kolay harcamamaları lazım.
Şut pozisyonunda harika ataklarla geliyorlar ancak gol gelmedi.
Kademe hemen yerleşti.
Pası Ronaldo'ya doğru. Kaleye baktı. Tehlike büyüyor. Ronaldo attı ve gol! Gol yağmuru devam ediyor. Bu gol rakibin cılız umutlarını da bitirdi. Cristiano Ronaldo yine yaptı yapacağını. Terminator iş başında. Ronaldo nefis vurdu, affetmedi. Attığı 3. gol oldu ve hat-trick yaptı. Maçın sonunda topu evine götürecek. Götürecek tabii. Ben mi götüreceğim? Gerçekten 3 gol farkla önde sürdürüyorlar mücadeleyi. Gerçekten çok rahat bir futbol sergilediklerini söyleyebiliriz. Destek bekledi. Vurabilir. Attı şutu. Son anda bir müdahale geldi ve ataktan sonuç çıkmıyor. Son düdük geldi ve bu müthiş mücadele sona erdi. Bu gecelik de bizden bu kadar. Dilimizin döndüğünce maçın anlatımında sizlere yardımcı olmaya çalıştık.